Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bakın bugün de özel tür menekşelerimle şöyle videomu başlatmak istedim. Bakın arkadaşlar, harika güzel çiçekleri var bu güzelliklerin. Bunları ben de ilk defa büyütüyorum arkadaşlar. Daha önce normal klasik menekşelerden büyütmüştüm. Bakın bu da böyle kenarları böyle fırfırlı ve morun üstüne sarı. Ama burada beyaz gibi görünüyor. Sarı o şekilde bir çiçeği olacak bu tamamıyla açtığı zaman. Ve böyle harika bir güzel kızımız bu. Evet bakın burada böyle. Bunların da renkleri tabii ki hepsi farklı farklı. Çok güzel renkleri de var çiçeklerinin. Evet arkadaşlar bakın böyle. Burada böyle büyüyor. Tabii ki belirli bir seviyeye geldikten sonra bunlar da çiçek açacaklar arkadaşlar. Evet bakın bu da çok güzel böyle yaprakları koyu bir renk. Evet. Bu da böyle katmerli diyorum. Alacalı mor beyaz. Bu hibrit menekşem arkadaşlar. Bunu ben kendim iki çiçeğimi birleştirerek yaptığım hibrit menekşem. Bunun da böyle çiçeklerini dediğim gibi arkadaşlar, mesela bu çiçeği sağlam ama bu çiçeği biraz şey olmuş. Bunu böyle kopartmayalım. Bu çiçekleri alırken alttan sapıyla birlikte alalım. Böyle bu şekilde, eğer başka çiçekleri olsa o şekilde alırsak, sadece kuruyan çiçeğini alırsak diğer çiçeklerini de küstürürüz ve solarlar. Ondan sonra da tabii ki bir daha da büyümezler. Evet bakın şu da çok güzel böyle yaprak şekli falan. Tabii ki çiçekleri de inşallah yakında açar ve çiçeklerini de görürüz. Evet bakın şu böyle koyu bordo gibi. Evet çiçeğinin de boyutu bayağı büyükmüş maşallah. Harika, bakın şu da yanında, bu da katmerli böyle bordo. Bu da kat kat oluyor tabii ki. Bu da çok güzel bir tür. Hem kenarları böyle fırfırlı oluyor hem de böyle katlı oluyor. Bu da çok güzel bir tür ama şunun büyüklüğüne hayran kaldım bakın. Şu 1 lirayı böyle bir göstereyim size. Bakın büyüklüğüne. Bakın şu kayboluyor. Bunun büyüklüğüne bakın. Maşallah. Böyle ikisi de aynı şekilde. Böyle bunlar da ne renkti? Mesela birisi pembeydi, birisi Uçuk pembe var. Beyaz var. Başka ne renkler vardı? Açınca inşallah görürüz. Bakın bunun da inşallah beyazdır diye bekliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu da böyle çok güzel oldular. Artık kış geldi arkadaşlar. Bunu da böyle sıcak bir odaya koymamız gerekiyor. Çok aşırı sıcak değil ama normal yaz havası gibi bir sıcaklık olması gerekiyor. Ve aydınlık bir konumda bulunmaları lazım ki bunların daha güzel büyüyebilmeleri için. Böyle. Bu güzellikler ne aşırı soğuğu sever ne de aşırı sıcağı sever. Onun için biraz dikkat edelim. Yazın çok sıcaklarda da bunlar dayanmıyor. Ama kışın çok soğuklarda da tabii ki bunların gelişimi yavaşlıyor. Bir de sularken bunların suyunu şey yapacaksınız arkadaşlar. Oda sıcaklığında bir su olması gerekiyor. Hafif ılık. Normal içme suyu. Böyle bir suyla sulamamız gerekiyor. Musluktan aldığınız zaman biraz dinlendirin. Hani bazen şey oluyor, ilaçlanmış oluyor, klorlu falan oluyor. Dinlenmesi gerekiyor ki suyun bu güzelliklere zarar vermesi ve köklerine zararı olmasın. Onun için o şekilde sulayalım. Toprağı yine dediğim gibi böyle gevşek ve geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Suyu fazla tutmaması gerekiyor. Bir de sık sık sulamayalım bu güzelliklerimizi ki fazla su bu güzelliklerin köklerine zararı oluyor. Hatta her zaman anlattığım gibi şöyle alt tabağında biriken suyunu bekletmeyelim ve dökelim. Çünkü alttaki su böyle bu tabağın içinde bekleyen su durdukça böyle şey yapıyor. Bu saksının alt tarafındaki tabii ki toprak sürekli nemli kaldığı için bu çiçeklerimizin köklerini sürekli nemde kaldığı için çürütüyor ve daha sonra kök çürümesi oluyor ve ondan sonra bitkimizi kaybetme durumuna geliyoruz. Yani susuz kalsa çok bir sorun olmuyor ama fazla su gerçekten çok zarar veriyor bitkilere. Yani sadece menekşeler için değil ama diğer bitkiler için de aynı şekilde söz konusu. Yani fazla su sevmiyorlar bütün çiçekler. İhtiyacı olduğu kadar. Yani toprağını elinizle kontrol edin. Eğer toprağı kurumuş da suya ihtiyacı varsa o zaman sulayabilirsiniz. Yoksa hiç sulamayın arkadaşlar.
Aşırı nem bunların maalesef ölmelerine sebep olabiliyor. Böyle bu şekilde bir de aydınlık, havadar bir yer olması lazım ama esintiye de koymamamız gerekiyor ki esintiyi de sevmez bu güzellikler, hemen etkilenir ve narin çiçekler olduğu için esintiye maruz kalmamaları lazım. Evet, bu şekilde. Toprağını da senede bir kere değiştirmemiz yeterli. Bazen 2 senede bir de değiştirebiliriz. Tabii ki çiçeğimizin gelişimine bağlı bu da. Çiçeğimiz eğer güzel gelişiyorsa hiçbir sıkıntı yoktur. Ayrıca su verirken de böyle bazen evdeki bulunan böyle yumurta suyu, yıkadığımız pirinç sularından verebiliriz. Onlar da ek takviye olmuş olur ve bitkimizin toprağını hem vitaminli hale getirir hem de bitkimizin güzel gelişmesine yardımcı olur. Öyle o şekilde ben bunlara hiçbir zaman kimyasal bir ilaç vermiyorum arkadaşlar. Yani diğer klasik yetiştirdiğim menekşelerime de öyle ilaç vermezdim katkı olarak. Bu şekilde bir büyütme tekniği yapıyorum. Sadece böyle işte bende bir huy var. Ben bunların yapraklarına hiçbir zaman su değdirmiyorum. Üstlerine su püskürtmüyorum ki yapraklar daha canlı, daha güzel görünüyor. Üstelik yani üstüne su püskürttüğünüz zaman yaprak boyları uzuyor ve böyle aşağı doğru, saksıdan aşağı doğru sallanma durumuna geliyor. O da benim hiç hoşuma gitmiyor. Ondan dolayı benimki böyle kısa boylu kalsın. Böyle saksının üzerinde bu şekilde form alsın yeterli. Bu şekilde böyle bir durum arkadaşlar. Yani su vurursanız da belki bir sıkıntı olmuyordur ama ben yapmıyorum maalesef. Evet arkadaşlar, bakın bunun da çiçeği çok güzel böyle lila. Evet, böyle bu şekilde büyütebiliriz çiçeklerimizi. Normal küçük saksıdan başlayarak saksı boylarını da büyüterek çiçeğimiz her büyümesinde bir saksı boyunu bir büyük boya geçirebiliriz her senede. Birden büyük saksıya geçirmeyelim. O zaman ne olur? Çiçeklerimizin gelişimi tabii ki biraz yavaş oluyor. Bu şekilde. Böyle harika menekşeler olmasını istiyorsanız evinizde sulamasına, konumuna, toprağına dikkat edelim arkadaşlar. O zaman hiçbir sıkıntı olmadan hem güzelce büyür hem de güzelce size çiçekler açar. Ve evinizi şenlendirir tabii ki bu güzellikler. Böyle. Yani diğer çiçekleri yetiştiriyorsanız bunu da yetiştirmenizde bir sorun olmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar farklı bir şey değil böyle.
Ben de ilk yani aldığımda bir iki tane almıştım. Onları öldürdüm. Öldürdükten sonra tabii ki zamanla öğrendim bunu da. Böyle bu şekilde güzelce de büyüyor hepsi. Böyle arkadaşlar. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ben onlar elimden geldiği kadar dönüşler yapmaya çalışıyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.